Benim de emrimde.
Cihangir abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyisin abi?
O, hoş bulduk abi. Ben iyiyim.
Keyifler nasıl abi bugün?
Siz nasılsınız? İyi. Hamdolsun.
İyi, seni neşeli gördük ya maşallah.
İyi, normal abi.
İyisin, iyisin. Evet abi, soru sorabilirsin.
Vallahi soru abi şey derya ya. Cihangir abi derya yani buna şey sor.
Ya ben de emrinde olduğum paşalar var. Şimdi e, kurul var. Kurul emriyle oldu mu? Mesela ona göre yazılı emir izin ona göre genelkurmaylık takoz kimliği alıyor. Diyor al yüz kişi yanına çık diyor dağa veya ki yola veya deniz kenarına biz sana yer açıyoruz, açtırıyoruz. Ama yüz günde ama diyor üç senede ne gerekiyorsa yemen içmem bu, yatıp uyumam bu, kalkmam bu. Diyor şikeyi ödül, tamam paşa. Bitmiştir yani.
Görev
Öderim yani. Biliyorlar. Hem e, Maraşal'ım hem e, Roçentim hem e, efendime söyleyeyim e, emir altım. Çünkü arada ne oynuyor biliyor musun? yetmiş iki doğumluyum. Yaş farkı oynuyor.
hmm.
Bu konular sicil mahkemelerini, güç, kondisyon fa, e, mahkemeye, yani üst düzey yetki. Yani beni bu konuma getirenleri ilgilendiriyor. Onlar da yaşıyor.
İçiyorlar değil mi onlar?
Tabii canım yaşama. Ha. Büyük yaşıyorlar hem de. Adam gibi yaşıyor. Hepsi paşa yani.
Paşalık sonradan o mu oluyor yoksa yani bu sizin bahsettiğiniz paşalar bizim tanımadığımız insanlar tabii değil mi? Yani bunlar e, siz diyorsunuz ya büyük insanlar, yöneticiler, şeyler.
Hı. Abi şimdi sicil artı artı ala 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 belli bir yere geliyor, baraja geliyor. Barajdan sonra davet ediyorlar. İmtihanlara davet ediyor. Gitmezsen tutuklatırlar. İçeri atarlar. İdama kadar götürür insan. Artık e, o işin e, erbabısın yani. Anlatabiliyor muyum? O yolun yolcususun yani. Kaçış yok. Askerliğinde yapacağın, efendime söyleyeyim, ne gerekiyorsa yapacaksın yani.
Emir neyse onu uyguluyor.
Onu takmaya gerek yok diyor.
Amenna amenna. Yani kurul emri şikede ödenir, radyoskopide çalıştırılır, hazinede dağıtılır. Her şey kurul emriyle olur.
Bu bizim paşalar sadece ülkeyi yönetmiyor ha.
Ya ben paşayım demekle değil, tüm dünya paşayız.
Dünya ile alakalı bu paşalar yönetici değil mi? Sadece Türkiye değil.
Tabii, tabii. Ama benim hakkımı da yemekle değil.
Bu Yunanistan'la alakalı
Anlıyorsun yani. Hakkımı da koruyorlar yani. Dengede dik tutuyorlar.
Yunanistan'la alakalı görüşleriniz ne?
Yunanistan'la iyi, iyi de İ L I C I şimdi İ L I C I e, iyidir de fazla o kadar büyütecek bir konu yok. Ama Birleşmiş Milletler kadar değerli yani.
Yani arada bir
Türkiye kadar değerli bizim için.
arada bir böyle şımarıklık yapıyorlar yani böyle onların arkalarında kim var öyle bazen artistik yapıyorlar bize. Şovmen mi orası yani öyle şov tabından mı yapıyorlar ne diye yapıyorlar öyle?
Şımarıklık değil de şimdi e, Şennur vardı.
Gömleğin nasıl?
F E B vardı.
Kolları uzun.
Dem vardı.
Kollarda bir kısaltalım.
Efendime söyleyeyim ee,
Sen kol düğmesi takacaksın gömleğe. Takacaksan sana ayarlayacağım sana.
ee, bu başarı dershaneleri vardı.
Yanları biraz daraltacağım.
Hacıların arasında hicrette. Hicir.
Dur pantolonuna da bakayım.
Sacramento Birleşmiş Milletler Genelkurmaylıklarla Davos'ta toplandı zirvede. Dediler ki biz bunlardan alalım.
Neyler? He, onları takacağım.
Kıbleyi bu tarafa verelim.
Kundura.
Hemen konuş, e, bip bap anlaşıldı. Ne demek istedikleri. Sen başarıyı, demi alacaksın, çalıştığı bilek hakkını, alın terini e, karıştırmadan öteki tarafa vereceksin.
Daraltmaya falan gerek yok mu?
Anlıyor musun?
Bence
Aldığını, öğüttüğünü de bu tarafa değdirmeden oraya koyacaksın. Avustralya tarafına. Bu imkansız bir şey.
Evet.
Tamam, çıkarabilirsin hepsini.
Anlıyor musun demek istediğimi? Şimdi ortada bir Pearl Harbor Savaşı var.
Türkçesi ne bu Pearl Harbor'un dediği? Kim anlayacak?
Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı. Amerika'nın Japonya'yı Hiroşima ile vurması.
Ha. Bu olacak mı?
Dünyaya sorduğun zaman diyor Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı olarak adlandırıyor. Biz bunu ee, onaylamayız da onaylarız. Ben Birleşmiş Milletler'in Genelkurmay'ın başındaki insanım, sahibiyim. Şimdi sen bana tüm dünya toplanıp geldi. İstersen Çanakkale Savaşı'nı anlat. Ben bunu savaştan sayarım. Kıbrıs Savaşı da savaştandır. Ama benim dedelerim, atalarım Pearl Harbor'ı ilgilendiriyor. Ben de yazılı e, nasıl e, burada deniz kenarında Mersin'i ilgilendiriyor, isim soyadlar yazıyor. Ya, yanına I şeklinde bir ya da bir rakamı anlamında ben biri koyup da e, ülkemi yönetmiyorum. Dünya savaşı olmuştur. Biz dünyayla cenk yapıp Amerika'yı, Japonya'yı vurduk diye ben öğretmiyorum. Ben rektörüm. Ben saklamıyorum. Saklamadım ama yasak konulmuştu. Ben açıklamadım. Şimdi ee, Pearl Harbor'ı kabul ederim. Pearl nedir? İşte e, ayakkabıdan başlayıp botta, e, efendime söyleyeyim boyasına, kenarına, e, askeriyemizin e, içtima alanına, çıkışına, girişine, iyice ile ız dönüşüne, topuk selamına, topunda dönmesine, girmesine, çıkmasına, nizamiye dahi içtimaların alınıp verilmesine, imzalanmasına Pearl diyoruz biz.
Ha, Türkçesi bu yani.
He, beni birinci dünya, ikinci dünya enterese etmiyor. Siz dünya olarak bana Birleşmiş Milletler'e çıktığınızda Amerika dahil Birleşmiş Milletler'e gelip birinci katı açtığın zaman ben ikinci kata bırakmam insan. İkinci katta da ala koyarım, üçüncü kata bırakmam. Aşağıya da bırakmam, yukarı da bırakmam. Kimsin? Necisin? Nereye gidiyorsun? Nereden geliyorsun? Kime çıkıyorsun, iniyorsun? Hangi devlete, millet? Hangi ofis yazıhaneye? Hangi kırtasiye malzemeleri? Bu cürümdür. Paşayım. E paşaysan paşasın. Ben de paşayım. Ben işte Türkiye'nin paşayım veya Yunanistan'ın başındaki paşayım. İtalya'nın başındaki paşayız. Üçü bir arada. Almanya'da yarın gelecek veya şimdi geliyor yan asansörle. Şimdi ben izin veririm. Çık yukarıya, beni de gör. Karşılaş. Maaş bordronu da imzalayayım. Maaşını da al her ay düzenli şekilde. Terörle mücadeleni de al yanına. Dünyanın her yerine de gir çık, diskolara, barlara, nereye istiyorsan, canın nereye istiyorsa, yasal hukuk nereye izin veriyorsa girip çıkabilirsin. Ben sana izin veririm. Ama sen dön dolaş dünyayı, beni unutma. Ben kuyuk bir insanım. Benim yazıhanelerim, ofislerim kuyuktir. Kuyuk nedir? Nestle vardır, Nescafe vardır, efendime söyleyeyim kakao vardır, öyle gidiyor. Bunun kobaltı var, baltı var, efendim, e, efendime söyleyeyim bazı var. Sen o kadar derin dip inemezsin benim büromda. Baza kadar. Ya sen bu bazla ne yapıyorsun? Biz genel kurmaylıklarız diyemezsin, elini kolunu oynatamazsın bana. Adam gibi sor, adam gibi ye, iç, kalk git. Bana rahatsızlık verme. Benim istirhamım budur. Ama gel bana sorununu anlat. Madem önemli görüyorsun veya faks kullan, gönder, biz cevaplayalım. Benim de alt katlarda yazıhanelerim var. Dış devletlere uygunsa bildiririz. Dış devletlerde bilgisini, cephesini kurar. Gerekirse savaşa da girer.
Gelecekle ilgili planlarınız var mı dünya olarak, ülke olarak? Yani paşalar ne düşünüyor, siz ne düşünüyorsunuz?
Gelecekle ilgili benim planlarım yok. Fakat dış devletlerim varsa olabilir. Şimdi dünya sıfırda, şikesiz şekilde yaşıyorum ve bana göre her şey şikesiz. Otomotiv tam, enflasyon tam, dünyada her şey tam. Eksik olan bir şey yok. Pürüz benden kaynaklanmıyor.
Bana bir tane mikrofon lazım abi.
Paşalardan da kaynaklanmıyor.
Kimden kaynaklanıyor?
Halktan da kaynaklanmıyor. Şanstır, olmuş. Öyle yani e, günümüze gelinmiş ama e, bazı e, uğursuzluklara diyelim uğramışlar.
Düzelir mi peki? Düzelmeyecek bir şey görünüyor mu?
Vallahi düzelmesi için bizler yardımcı olmamız gerekiyor. Radyoskopiden bu şikenin e, Davos'ta bu görüşüldü ama görüşülmedi. Şike yapılacak diye bir şey konuşulmadı. Ben Davos'tayım.
Oradaydın değil mi sen?
Tabii. Benim annem babam da doğdu doğdu Davos'tadır. Davoslu ayrıca pasaportu kimliği de var Davos yani. Hem İsviçre var hem Davos var. Zirveye girip çıkabilmek için. Diplomasi e, pasaportu. Şimdi vallahi ben e, dünyanın durumunu kötü bulmuyorum. Normal yani.
Yani siz niye böyle, ben şöyle bakayım hani diyorsunuz ya biz dünyanın şeyiyiz. Ee, biz yöneticisiyiz. Bizden izinsiz kimse bir şey yapamaz. Genelkurmay biz bilmem rektörüz şeyiz diyorsunuz. Niye böyle bazı şeylere müdahale izin veriyorsunuz? Bazıları elini kolunu sallayarak gidiyor. Sizi saymıyorlar mı? Siz boş musunuz? Hiç misiniz burada? Bazı şeylere yani müdahale etmiyorsunuz, sallıyorsunuz.
Ama sen e, saat üçteki namazı geçip dörtteki namaza gelip oradan terörle mücadele insan alamaz ki dünya. Tüm dünya toplansanız da. Başında bir insan var. Bu e, öyle bir dürzülüğü kimse yapamaz ki, ben açık konuşayım. Ben de rahat insanım.
Ama yani sen
Kıbrıs'ı katleden, Irak'ı katleden, Yugoslavya'yı dünyanın beş binini katleden insanla görüşüyorsunuz. Katliamda ne var ki? Bahçeli evlerde oturuyorum. Brezilya geldi, üç yüz dört yüz milyon insan geldi öldü. Beni de delik deşik etti. Ben imzaladım dedim. Budur ceset torbaları budur. Benim vurulacağım silahlar, bıçaklar budur. Torbalara, poşetlere koydum. Federal bürolara gönderdim tüm dünyanın genel kurmaylıklarına. Kasalara kondu. Aynısı da üretildi. Aynısıyla da geldiler benim evimde, iş yerimde, sokakta, caddede cürüm ettiler. Terörle mücadele, paşalar, sünnetçi, pansumancım, dikişçi. Hepsi öldü, sırtıma persenk oldu. Bu nedir? Gaflet mi?
yani görevinizi yapıyorsunuz.
Ben görevimi yapıyorum, adam gibi yapıyorum. Ben şikeyi ödeyebiliyorum. Niye görevimi yapmıyorum? Ben şikeyi öderken sen şike yapıyorsun, beni yemeye kalkıyorsun.
Onu yapan kim?
Ben seni suçlamıyorum. Toplum olarak. Senin yaptığın abes bir şey. Sen ben şikeyi öderken ne hakla yüz otuz beş devlete şike yapabiliyorsun? G, G grubu maç nerede? Yumuşak G. Ben size dedim ki Birleşmiş Milletler olarak yumuşak G'yi aşmayın.
Birleşmiş Milletler sorumlusuyum, her şey benden sorulur falan diyorsun.
Bitirelim bitirelim.
Yani en azından görevinizi tam böyle yapın yani.
Ben görevimi tam ya.
Bırakmayın yani.
Ben Türkiye'liyim ya, yapmaz olur muyum abi? Emrinizde yaşıyorum. Sen ben doğdum doğalı belki tanırsın da tüm Türkiye'de tanır ama ben şikeyi ödeyeyim, ödeyeyim şike yapmayın. Siz bunu öğretin.
Çoluk çocuk yanlış yola gitmesin. Şike iyi bir şey değil ki.
Değil değil tabii.
Polisin tabancasına kadar aynı gün e, silahına, mermisine dağdaki polis askeriye var. E, aynı güne denk getirirler, askeriyi çok zor duruma sokarlar. Zor alıyoruz dağdan geriye. Anlıyor musun ne demek istiyorum?
Anlıyorum.
Önemli olan şike yapılan gün.
Cihangir abi.
Ömür boyu şike değil yani.
Behçet Bey.
Ana ham madde çünkü yer. Askeriyi de yer, dünyayı da yer.
Evet.
Bir gitti gitti o gün. Gittiği zaman gider yani. Elden gittiği zaman gider. Engelleyemeyiz. Bize öğretilen öyle. Teslim edilen hazine anahtarı da öyle. Biz gelip uğramazsak dediler afiyetle ye, iç, gez. Helal olsun de bizim akrabalarla bile gez diyor. Evlen, çoluk çocuk sahibi. O dedi tamam. Allah'ın dediği olur. Öyle bak. E şimdi Türkiye suç işlememiş. Ben Türkiye'yi niye imzalayayım savaşa sokayım?
Yok.
Evim arabam burada. Anlıyor ne demek istediğim?
Anlıyorum.
Yani e, niye hacılar bıraksın saat üçteki namazı geçecek terörde dörde gelecek de arkadaşım gel bir seninle konuşalım deyip adamı vurup öldürsün. Öldüremezler ya, imkan yok. Hem polisi geçecek hem genel kurmaylıkları hem hacıları geçemez. Ama abi şuna inanın tüm dünya yani anlatabiliyor muyum? Ben e, tüm dünyayı ablalı abili de konuşum utanmam. yetmiş iki doğumluyum. Askerliğimi de yapmışım. Adam öyle bir yere gelmiş ki daha uçurumun eşi de değil. Anlatabiliyor muyum? Uçurum vallahi bile Çanakkale tarafında kalıyor. Orayı da es geçiyoruz. Adamı kurtara kurtara bu camın ucuna getirmişiz. Daha camın dışına çıkmış orada gölgesini arıyor. Ölmemesine imkan yok yani. Buradan kurtulsak uçurumdan kurtulamıyor. Yani yapabileceğimiz o nakit ömür. Olacağı varsa oluyor. O sana da aynı, bana da aynı, tüm dünyaya da aynı. Daha yer yok yani. Kurtarabileceğim yer yok. Kendime yer yok. Yağlı boyacılarda çöp döküyorum. Allah var. Herkes tanıyor, biliyor. Çarşı olsun, şey olsun. Elimizden gelen bir şey olsa biz yapmasak o zaman insan evladı deriz. İnsan. Ben elimden geldiği halde böyle oldu. Vallahi akşam uykularım kaçıyor diyorum. Askeriye, polise bir şey oluyor mu, olmuyor mu? Anlıyor musun? Elektrik direkleri yanıyor mu, yanmıyor mu? Eksik kalan var mı? İçtimalardan düşülen var mı? Eklenen var mı? İnsanın içi gidiyor. Acaba diyor bir şey mi oldu? Olmadı mı? Yapacak bir şey yok. Hepimiz insanız. fifty fifty yapacak bir şey yok. Birleşmiş Milletleri veriyorum. Hazineyi zebil ediyorum. Geç diyorum benim anlattığım şekilde Birleşmiş Milletler'de yaşa. Hazine zebil. Vasilimi veriyorum. Tüm dünya biliyor. Daha gelmiş diyor ki ben diyor yağlı boyacılarda çöp dökmeye de geçeyim sen kenarda otur. Arkadaş bu çöpü döküyorum ben ihtiyaç. Ekmeğimi kazanıyorum.